Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere asla dağılmayan, tam kıvamında, tam ölçülü, nefis bir irmik helvası tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. İlk olarak helvamızın şerbetini kaynatacağız. Şerbet için 3 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1,5 su bardağı şeker kullanıyorum. Bütün malzemeleri tavanın içerisine aldıktan sonra güzelce karıştırdım. Şimdi ocağıma götürüyorum. Ocakta kaynayıncaya kadar ara ara karıştırmaya devam ettim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın en küçük gözüne alıp altını kıstım. Şimdi büyük tavayı ocağıma alarak içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Yine her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Tereyağı tamamen eridikten sonra üzerine 1,5 su bardağı irmik, 1 çay bardağı un ekledim. Unu helvayı tutması için ekliyoruz, dağılmaması için ekliyoruz. Şimdi kaşıkla sürekli karıştırarak kavuruyorum. İlk başta biraz koyu kıvamda olacaktır ve kaşığa yapışacaktır. Bu sizi kesinlikle korkutmasın ve yağ eklemeyin. Sürekli karıştırarak kavurmaya devam edin. Siz karıştırmaya devam ettikçe helvanın renginin döndüğünü ve kaşığı tamamen bıraktığını göreceksiniz. Ben birkaç dakikadır sürekli karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu aşamada helva artık kaşığı tamamen bıraktı. Kıvamı da ilk başta daha koyuydu. Şimdi artık rahatlıkla karıştırabiliyorum. İlk defa yapanlar olabilir diye tarifimi verirken bütün püf noktaları ile anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlıyorum. Bu helvayı hazırlarken dikkat etmeniz gereken püf nokta kesinlikle helvayı kavururken başından ayrılmayın. Kısa bir süre ayrılsanız bile helva çok çabuk bir şekilde yanabilir ve renk eşitsizliği olabilir. Sürekli karıştırarak kısık ateşte pişirin. Böylelikle rengi çok güzel olacaktır. Benim hazırladığım helvanın rengi artık kahverengiye dönmeye başladı. Bu aşamada ocağımın altını tamamen kısığa aldım ve kaynatmış olduğum şerbeti azar azar üzerine ekleyerek tel çırpıcı ile sürekli karıştırıyorum.
Bu aşamada topaklanma olmaması için helva eklemiş olduğum şerbeti tamamen çekinceye kadar sürekli olarak karıştırmaya devam ediyorum. Helva şerbeti tamamen çektikten sonra üzerine yarım çay bardağı pekmez ekliyorum ve pekmez helvayla bütünleşinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifin en önemli püf noktası pekmezdir. Pekmez sayesinde helvanın hem rengi daha güzel oluyor hem de lezzetine lezzet katmış oluyoruz. Elinizde varsa mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Fakat elinizde yoksa pekmez olmadan da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Helvanın kıvamına bakar mısınız? Gerçekten muhteşem görünüyor. İnanılmaz derecede de lezzetli bir helva oldu. Keşke lezzetini de sizlere aktarabilsem. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu arada ocağın altı bu aşamada tamamen kısıkta. Pekmezi ekledikten sonra birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştırmaya devam ettim. Helvamız artık hazır. Şimdi ocaktan alarak servise hazırlıyorum. Hazırladığım helvaya şöyle kaşıkla klasik yöntemle şekil verdikten sonra tabağın içerisine alıyorum. Üzerine biraz da ceviz serpiştiriyorum. Sizler dilediğiniz gibi şekil verip dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Helvanın dokusunu da şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Kesinlikle dağılmıyor. Macun kıvamında muhteşem bir helva tarifi oldu. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.